Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Luna Classic topluluğu, kripto borsası Binance'in LUNC yakma mekanizmasına devam etmesini aktif olarak bekliyor. Topluluğun 3 temel öneriyi ve bir yazılım yükseltme önerisini geçirmesiyle birlikte, milyarlarca LUNC yakma işleminin topluluğa geri dönmesi konusundaki spekülasyonlar kripto Twitter'ın her yerinde kendisine yer buluyor. Lunc yakma kampanyasına en büyük katkıyı sağlayan Binance, sadece 3 ayda 20 milyardan fazla LUNC token yaktı. Ancak 28 Aralık'ta kripto borsası 10.983 sayılı teklif ve 11.111 sayılı teklif nedeniyle LUNC arzını azaltmak için topluluğa katkıyı azalttığını duyurdu. Binance bu olaydan sonra LUNC spot ve marj alım satım ücretlerinin %100'ü yerine %50'sini yakmaya başlamıştı. Binance LUNC yakma işleminin 7. partisinde, kripto borsası LUNC spot ve marjin işlem çiftlerindeki işlem ücretlerinin %50'sini yeni bir yakma adresine gönderiyordu. Bu adrese gönderilen LUNC, LUNCU yakma vergisinden geri alınmayacak ve topluluk havuzuna katkıda bulunacaktı. Şu anda, topluluğun %0,2'lik yakma vergisinden geri alımı tamamen önlemeye yönelik bir öneriyi kabul etmesinin ardından geri alım işlemi kapatılmış durumda. Ne yazık ki, Binance LUNC yakımı çok daha yüksek olmayacak, ancak yakım oranındaki son yavaşlamayı telafi etmek için yeterli olacak. Son piyasa koşulları, LUNC fiyat değişiklikleri ve Binance'teki işlem hacmi göz önüne alındığında, 1 Mart'taki LUNC yakımının 30 Kasım 27 Şubat dönemini hesapladığımızdaki değeri olan 10 milyarın altında olması bekleniyor. Terra Luna Classic topluluğu, çekirdek geliştirici Edward Kim tarafından 11.367 yükseltme ve 1.1.0 anahtar teklifini karardan geçirdi. Teklif, Terra Classic blok zincirine vergi muafiyet listesi, yakım vergisi ayrımı, yakım cüzdanının yeniden yaratılmaması ve zorunlu güvenlik güncellemeleri dahil olmak üzere yönetişim onaylı özellikler içeriyor. Bunlar, Binance tarafından LUNC yakmaya devam etmek için talep edilen değişikliklerdi. LUNC fiyatı şu anda son 24 saatte %1,48 düşüşle 0.0001596 dolardan işlem görüyor. Fiyat bir hafta içinde %4 oranında düştü. Ayrıca 24 saatlik en düşük ve en yüksek fiyatlar sırasıyla VS 00001596 USD ve VS 00001642 USD oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.